Merhaba arkadaşlar, kanalıma mutfağıma hoş geldiniz. Bugün ben mutfağımda katı yağlı poğaça yapacağım arkadaşlar. Sizlere de göstermek istiyorum. Burada 300 gram tereyağım var. Burada şöyle iki tane yumurta, benim yumurtalarım çok büyüktü. Bakar mısın, böyle bir kase beyazı geldi. Ben iki tane koyuyorum. Birisini ayırdım. Üzerine süreceğim. Eğer yumurtalarınız küçükse siz 3 tane koyun. Onu koyuyorum. Hemen yumurtamı koyuyorum. Ve şöyle bir yumurtamı karıştırıyorum. Şöyle 3 tatlı kaşığı şeker koyuyorum. Öncelikle de 3 su bardağı unumu koyuyorum. Daha sonra un ilavesi yapabilirim arkadaşlar. Çünkü bardağın büyüklüğü un bazen kabası alıyor, bardağı bazen kaba alıyor. Onun için tam ölçü veremiyorum. Ve 2 çay kaşığı da şöyle tuzumu atıyorum. Ve burada 1 yemek kaşığı mayamı koydum. Ilık su ile biraz erimesini sağladım. Onu da koyuyorum içerisine. 1 su bardağı ılık su. Üzerindeki suyla mayamı yumuşattım. Bir bardak ılık suyumu da koyuyorum arkadaşlar. Şimdi hamurumu yoğurmaya başladım. Kulak memesi yumuşaklığında bir hamur yapacağım arkadaşlar. Hamurumu yavaş yavaş toparlıyorum. Toplamda 5 su bardağı un koydum arkadaşlar. Hamurumun kıvamı bu. Yumuşak bir hamur. Hamurumu toparlayacağım artık. Şimdi hamurumu da şöyle bir poşet geçirip mayalanmayı bıraktım. Sıcak bir yere koyup mayalanmasını bekleyeceğim. Hamurumu da toparladım. Şöyle ele yapışmayan bir hamur elde ettim arkadaşlar. Hemen şöyle bir poşet geçirip, ekmek poşeti geçirip sıcak bir ortamda hamurumu mayalamaya bırakacağım. Tereyağım oda sıcaklığındaydı. Videonun başında söylediğimi bilmiyorum. Bazen heyecanlanıyorum. Söylemeyi unutuyorum. Tereyağınız oda sıcaklığında olacak. İsterseniz margarinle de yapabilirsiniz ama ben tereyağını tercih ediyorum. Şöyle mandalina büyüklüğünde hamurlar aldım arkadaşlar. Toparlıyorum.
Onun üzerine koydum. İçerisine iç harcımı koyuyorum. Tekrar toparlıyorum. Biraz tahtama yapıştı. İçerisinde sıvı yağ olmadığı için ama sorun değil. Tahtamda biraz yapışma yaptığı için ben biraz şöyle bir tahtamın üzerine yağladım yapışmaması için. Bu şekilde daha kolay çalışabilirsiniz. Elinize çok yapışırsa da biraz sıvı yağ ile elinizi yağlayabilirsiniz arkadaşlar. Şu şekilde ben yine toparlıyorum. Hemen yine top yapıp önceden yağlı kağıt serdim. Tepsimi yerleştiriyorum. Siz dilerseniz tepsinizi yağlayabilirsiniz. Yağlı kağıt sermek zorunda değilsiniz. Bu şekilde. Şimdi de üzerlerine yumurta sarımı sürüp poğaçalarımı pişireceğim arkadaşlar. Poğaçalarım fırınıma gitmeye hazır. Evet arkadaşlar, poğaçalarım da pişti. Şöyle gördüğünüz gibi çok da güzel oldular. Verdiğim ölçüyle 2 tepsi poğaçam geldi arkadaşlar. Burada bir tepsim daha var. Çok da güzel oldular. Mutlaka deneyin. Şöyle bir iç yapısını da sizlere göstermek istiyorum. Bakar mısınız? Evet arkadaşlar, videomu buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Beğeninizi, yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Bir videom daha sonuna geldim. Bir başka videomda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.